Merhaba sevgili Python merakları. E, Bugün kısa bir video ile karşınızdayım. E, Bugünkü videonun konusu ise name metodu olacak. E, Nedir bu name metodu? Name metodunu nerede kullanmalıyız? Veya kullanıyoruz ama biz bunu niye kullandığımızı bilmiyoruz. Veya bunu kullanmasak olmaz mı? Şeklinde düşüncelere sahip arkadaşlarımız var. Hemen bir görelim bu main metodu neymiş? Böyle bir ifade. If alt tire alt tire name alt tire alt tire eşittir eşittir alt tire alt tire main. Biz bu ifadeyi neden kullanıyoruz? Şimdi arkadaşlar, name metodu e, Python'da özel tanımlı bir anahtar aslında. Ve bu anahtar e, bulunduğu veya çağrıldığı Python dosyasının adını döndüren bir anahtar. E, ama bir istisnası var. Eğer bunu çağırdığınız dizin ve e, çalıştırdığınız dizin aynıysa, yani sizin çalışma yaptığınız dizin aynıysa bu e, dosyanın adını, yani Python dosyasının adını döndürmek yerine main diye bir şey döndürüyor. Hemen görelim. Name metodunu bastırmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi main diye bir sonuç elde ettim. Ama ben bunu başka bir yerden çağırmış olsaydım bu sefer file bir şeklinde bize bir şey döndürecekti. Hemen file iki diye bir Python dosyası açıyorum. Ve buradan e, file biri import ediyorum. Bunu import ettiğim gibi bunun içindeki her şeyi bildiğiniz gibi çalıştıracak, çağıracak, uygulayacak, artık ne demek istiyorsanız. Gördüğünüz gibi artık ben bunu buradan çağırdığım zaman, yani file ikiden çağırdığım zaman bu bana file bir şeklinde bir e, sonuç döndürdü arkadaşlar. Peki çok güzel. Biz bu, bu bizim ne işimize yarayacak veya e, nedir yani bunun meali diye soracak olursanız da biz bu ifadeyi tanımladığımız zaman, yani if name eşittir main şeklinde bir ifade tanımladığımız zaman bu fonksiyonun e, file bir nokta py'ın ana e, fonksiyonu aslında olduğumuzu yani söylüyoruz. Ana işlevin, ana çalışacak bloğun bu if bloğu olduğunu söylemiş oluyoruz. Mesela buraya ana blok çalıştı şeklinde bir şey yazdırayım. E, bu bir if ifadesi. O zaman biz buna else falan da ekleyebiliriz. Doğru. Ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Else durumunda da yan blok çalıştı şeklinde bir şey yazdıralım. E, ve sonuçlarımızı bir görmeye çalışalım. Buradan çalıştırdığım için e, ana blok çalıştı arkadaşlar ve ana blok çalıştı şeklinde bir sonuç döndü. File ikiden bunu çağırmış olsaydım da yan blok çalıştı şeklinde bir şey, e, bir şey görüyor olacaktık arkadaşlar. İşte name metodunun sırrı bu, olayı bu. Ben bu name metodunu tanımladığım zaman, yani if name eşittir main şeklinde bir ifade tanımladığım zaman e, ilgili Python dosyasının ana bloğu aslında demiş oluyorum ve e, yapı bu şekilde oluyor.
E, bu kısa videoyu e, Hakan Kaya arkadaşımızın yorumu üzerine çektim. E, sizin de düşündüğünüz veya merak ettiğiniz bir şey varsa e, videoların altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.